Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasının final tarihi belli oldu. Reytingler gitgide çakılıyordu. MasterChef öne çekilecek. TV8 ekranlarının en çok yarışmalarından biri olan Survivor yarışmasının final tarihi resmen belli oldu. Giderek çakılan reytinglerden sonra Acun Ilıcalı'nın almış olduğu bu karar ağızların açık kalmasına neden oldu. MasterChef yarışmasının ön bir tarihe çekilerek erkenden seyirciyle buluşacağı gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilenler. Acun Medya'nın ekranlara getirdiği Survivor yarışması her bir bölümüyle yoğun ilgi görüyordu. Geçmiş yıllara bakılacak olursa çok da iyi reyting sonuçları vermeyen Survivor yarışması, gözleri 2020 yılına çeviriyordu. En çok konuşulan sezonlardan biri olan Survivor 2020, çok izlendiği ve çok beğenildiği için uzatma kararı bile almıştı. 2023 sezonunun ise final kararı resmen çıktı. Peki, Survivor 2023 yarışması ne zaman final verecek? Survivor yarışmasının son bölümünde bir eleme yaşanmıştı. Aziz, Fatih, Elanur, Çağla, Asena arasından bir isim hayallerine veda edecekti ve o isim Ünlüler takımının yarışmacısı Çağla olmuştu. Geçtiğimiz günlerde inanılması güç bir kaza yaşayan Çağla, durumuyla herkesi korkutmuştu. Dikkatleri üzerine çeken yarışmanın yeni bölümleri heyecanla beklenirken, gelen final haberi ağızların açık kalmasına neden oldu.
MasterChef yarışmasının öne çekilecek olması ise Acun Ilıcalı'nın yeni kararlar verdiğini gösterdi.
İşte merak edilenler. Sosyal medyada gündem yaratan bir iddiaya göre Acun Ilıcalı bu yıl verim alamadığı Survivor yarışması için erken final kararı aldı. All Star olarak ekranlara gelecek olan MasterChef yarışmasının eski yarışmacılardan oluştuğu için seyircinin dikkatini üzerine çekeceği ve reytinglerde üst seviyelere çıkacağı gündeme bomba gibi düştü. Herkesi şaşırtan bu olay sonrasında gözler Survivor yarışmasının finaline döndü. Normal şartlarda Haziran-Temmuz gibi yapılması beklenen Survivor finalinin Mayıs ayına çekildiği gündeme bomba gibi düştü. Survivor yarışmasının erkenden final yapacak olması ise sevenlerini derinden üzdü. Acun Ilıcalı ise henüz bu iddialara bir yanıt vermedi. Sizler Survivor yarışması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız.